Akıllı yapılarda enerji yönetimi ve sürdürülebilirlik. Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde akıllı yapılarda enerji yönetimi ve sürdürülebilirlik konularını inceleyeceğiz. Akıllı yapılar, enerji verimliliğini arttırmak ve çevresel sürdürülebilirliği desteklemek amacıyla çeşitli teknolojiler ve yöntemler kullanır. Bu dersimizde enerji yönetim sistemlerinin nasıl çalıştığını, yenilenebilir enerji kaynaklarının nasıl kullanıldığını ve sürdürülebilir bina tasarımının temel prensiplerini detaylı bir şekilde ele alacağız. Enerji yönetim sistemleri. Enerji yönetim sistemleri, akıllı binaların enerji tüketimini izlemek, kontrol etmek ve optimize etmek için kullanılan entegre sistemlerdir. Bu sistemler enerji tüketimini azaltmak ve enerji verimliliğini artırmak için kritik öneme sahiptir. Enerji izleme ve kontrol. Akıllı binalarda enerji tüketimi sürekli olarak izlenir ve kontrol edilir. Enerji izleme sistemleri, bina içindeki enerji kullanımını gerçek zamanlı olarak takip eder ve bu verileri bina yönetim sistemine ileterek enerji tüketimini optimize eder. Gerçek zamanlı izleme. Enerji izleme sistemleri bina içindeki elektrik, ısıtma, soğutma ve aydınlatma gibi enerji tüketim noktalarını gerçek zamanlı olarak izler. Bu veriler enerji tüketim modellerini anlamak ve enerji tasarrufu stratejileri geliştirmek için kullanılır. Otomatik kontrol. Bina yönetim sistemleri enerji tüketimini optimize etmek için otomatik kontrol sistemleri kullanır. Örneğin belirli bir alan kullanılmadığında aydınlatma ve havalandırma sistemleri otomatik olarak kapatılır. Enerji verimliliği ve tasarruf. Akıllı binalar enerji verimliliğini arttırmak ve enerji tasarrufu sağlamak amacıyla çeşitli stratejiler ve teknolojiler kullanır. Bu stratejiler enerji maliyetlerini düşürmek ve çevresel etkileri azaltmak için kritik öneme sahiptir. Enerji verimli aydınlatma. L E D aydınlatma sistemleri akıllı binalarda enerji tasarrufu sağlamak için yaygın olarak kullanılır. L E D aydınlatma, geleneksel aydınlatma sistemlerine göre daha az enerji tüketir ve daha uzun ömürlüdür. İzolasyon ve yalıtım. Akıllı binalarda enerji kaybını önlemek için yüksek kaliteli izolasyon ve yalıtım malzemeleri kullanılır. Bu malzemeler ısı kaybını azaltarak enerji verimliliğini arttırır. One Central Park, Sydney. Sydney'de bulunan One Central Park, enerji verimliliği ve sürdürülebilirlik konularında dünya çapında bir örnek teşkil etmektedir. Bina, güneş enerjisi, rüzgar türbinleri ve yeşil duvarlar gibi yenilikçi teknolojiler kullanarak enerji tüketimini minimize etmektedir.
One Central Park, enerji yönetim sistemleri sayesinde enerji verimliliğini artırmakta ve sürdürülebilirlik hedeflerine ulaşmaktadır. Ege Perla, İzmir. İzmir'de bulunan Ege Perla, enerji verimliliği sağlayan akıllı bina sistemleriyle donatılmıştır. Bina, enerji izleme ve kontrol sistemleri, L E D aydınlatma ve yüksek kaliteli izolasyon malzemeleri kullanarak enerji tüketimini optimize etmektedir. Ege Perla, sürdürülebilir bina tasarımı ve enerji yönetimi konularında önemli bir örnek teşkil etmektedir. Yenilenebilir enerji kullanımı. Yenilenebilir enerji kaynakları akıllı binaların enerji verimliliğini artırmak ve çevresel sürdürülebilirliği desteklemek için kullanılır. Bu kaynaklar fosil yakıt kullanımını azaltarak çevresel etkileri minimize eder. Güneş enerjisi. Güneş enerjisi akıllı binalarda en yaygın olarak kullanılan yenilenebilir enerji kaynaklarından biridir. Güneş panelleri binanın çatısına veya cephelerine yerleştirilerek güneş ışığını elektrik enerjisine dönüştürür. Fotovoltaik paneller. Güneş panelleri güneş ışığını doğrudan elektrik enerjisine dönüştürmek için fotovoltaik hücreler kullanır. Bu paneller akıllı binalarda enerji üretimini destekler ve enerji maliyetlerini düşürür. Güneş kolektörleri. Güneş kolektörleri güneş enerjisini ısı enerjisine dönüştürerek su ısıtma ve ısıtma sistemlerinde kullanılır. Bu sistemler enerji verimliliğini artırır ve fosil yakıt kullanımını azaltır. Solar City, Kaliforniya. Kaliforniya'da bulunan Solar City, güneş enerjisi kullanımında dünya çapında öncü bir projedir. Solar City, geniş ölçekli güneş enerjisi sistemleri kullanarak enerji üretimini desteklemekte ve fosil yakıt kullanımını azaltmaktadır. Proje, güneş enerjisinin akıllı binalarda nasıl etkin bir şekilde kullanılabileceğini göstermektedir. Mersin Şehir Hastanesi. Mersin'de bulunan Şehir Hastanesi, güneş enerjisi kullanımında önemli bir örnek teşkil etmektedir. Hastane, geniş güneş panelleri alanlarıyla kendi enerji ihtiyacının büyük bir kısmını karşılamakta ve enerji maliyetlerini düşürmektedir. Bu proje, Türkiye'de güneş enerjisinin akıllı binalarda nasıl etkin bir şekilde kullanılabileceğini göstermektedir. Rüzgar enerjisi. Rüzgar enerjisi akıllı binalarda enerji verimliliğini arttırmak ve yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmak için bir diğer önemli kaynaktır. Rüzgar türbinleri, rüzgar enerjisini elektrik enerjisine dönüştürerek bina enerji sistemlerine katkı sağlar. Mikro rüzgar türbinleri. Mikro rüzgar türbinleri binaların çatısına veya çevresine yerleştirilerek rüzgar enerjisini elektrik enerjisine dönüştürür. Bu türbinler enerji üretimini destekler ve enerji maliyetlerini düşürür. Rüzgar hızlandırma sistemleri.
Rüzgar hızlandırma sistemleri rüzgarın hızını arttırarak türbinlerin daha verimli çalışmasını sağlar. Bu sistemler enerji üretimini optimize eder ve rüzgar enerjisinin etkin kullanımını destekler. Bahreyn World Trade Center. Bahreyn'de bulunan Bahreyn World Trade Center, rüzgar enerjisini kullanımında dünya çapında öncü bir projedir. Bina üç büyük rüzgar türbiniyle donatılmıştır ve bu türbinler binanın enerji ihtiyacının önemli bir kısmını karşılamaktadır. Proje, rüzgar enerjisinin akıllı binalarda nasıl etkin bir şekilde kullanılabileceğini göstermektedir. İzmir Ekonomi Üniversitesi. İzmir Ekonomi Üniversitesi, rüzgar enerjisi kullanımında Türkiye'de öncü bir örnektir. Üniversite kampüsünde bulunan rüzgar türbinleri enerji üretimini desteklemekte ve enerji maliyetlerini düşürmektedir. Bu proje, rüzgar enerjisinin akıllı binalarda nasıl etkin bir şekilde kullanılabileceğini göstermektedir. Sürdürülebilir bina tasarımı. Sürdürülebilir bina tasarımı, akıllı binaların çevresel etkilerini minimize etmek ve sürdürülebilirliği desteklemek için kullanılan bir dizi prensip ve uygulamaları içerir. Bu tasarım prensipleri enerji verimliliğini artırmak, atık yönetimini iyileştirmek ve su tüketimini optimize etmek için kullanılır. Yeşil bina sertifikaları. Yeşil bina sertifikaları, binaların sürdürülebilirlik performansını değerlendiren ve sertifikalandıran sistemlerdir. Bu sertifikalar, binaların enerji verimliliği, su yönetimi, atık yönetimi ve iç mekan hava kapasitesi gibi kriterlere göre değerlendirilmesini sağlar. LEED sertifikası. LEED, dünya çapında en yaygın olarak kullanılan yeşil bina sertifikasyon sistemidir. LEED sertifikası, binaların sürdürülebilirlik performansını değerlendirir ve sertifikalandırır. BREEAM sertifikası. BREEAM, Avrupa'da yaygın olarak kullanılan bir diğer yeşil bina sertifikasyon sistemidir. BREEAM, binaların sürdürülebilirlik performansını değerlendiren ve sertifikalandıran bir sistemdir. One Bryant Park, New York. New York'ta bulunan One Bryant Park, LEED Platin sertifikasına sahip bir binadır. Bina, enerji verimliliği, su yönetimi ve atık yönetimi konularında yüksek performans sergilemektedir. One Bryant Park, sürdürülebilir bina tasarımının dünya çapında bir örneğidir. Maslak No bir, İstanbul. İstanbul'da bulunan Maslak No bir, BREEAM sertifikasına sahip bir binadır. Bina, enerji verimliliği, su yönetimi ve atık yönetimi konularında yüksek performans sergilemektedir. Maslak No bir, Türkiye'de sürdürülebilir bina tasarımının önemli örneğidir. Akıllı binalar atık yönetimi ve geri dönüşüm sistemleri kullanarak çevresel etkilerini minimize eder ve sürdürülebilirliği destekler. Bu sistemler atıkların geri dönüştürülmesini ve atık miktarının azaltılmasını sağlar.
Atık ayrıştırma sistemleri. Akıllı binalarda atıkların türüne göre ayrıştırılması için atık ayrıştırma sistemleri kullanılır. Bu sistemler geri dönüşüm oranını arttırır ve atık miktarını azaltır. Kompostlama sistemleri. Organik atıkların geri dönüştürülmesi için kompostlama sistemleri kullanılır. Bu sistemler organik atıkların kompost haline getirilerek yeniden kullanılmasını sağlar. The Edge, Amsterdam. Amsterdam'da bulunan The Edge, atık yönetimi ve geri dönüşüm konusunda dünya çapında bir örnek teşkil etmektedir. Bina, atık ayrıştırma ve kompostlama sistemleri kullanarak atık miktarını minimize etmekte ve geri dönüşüm oranını arttırmaktadır. Zorlu Center, İstanbul. İstanbul'da bulunan Zorlu Center, atık yönetimi ve geri dönüşüm sistemleriyle donatılmıştır. Bina, atık ayrıştırma ve kompostlama sistemleri kullanarak atık miktarını minimize etmekte ve geri dönüşüm oranını arttırmaktadır. Su yönetimi ve tasarrufu. Akıllı binalar su yönetimini optimize etmek ve su kaynaklarını sürdürülebilir bir şekilde yönetmek için çeşitli su yönetim sistemleri kullanır. Bu sistemler su tasarrufu sağlar ve su kaynaklarının verimli kullanılmasını destekler. Gri su sistemleri. Gri su sistemleri binalarda kullanılan suyun tekrar kullanılmasını sağlar. Bu sistemler suyun arıtılarak tuvaletlerde, bahçe sulamasında ve diğer non-potable su ihtiyaçlarında kullanılmasını sağlar. Yağmur suyu hasadı. Akıllı binalar yağmur suyu hasadı sistemleri kullanarak yağmur suyunu toplar ve bu suyu çeşitli amaçlar için kullanır. Bu sistemler su tasarrufu sağlar ve su kaynaklarının sürdürülebilir kullanımını destekler. Melbourne Council House iki. Melbourne'de bulunan Council House iki, su yönetimi ve tasarrufu konularında dünya çapında öncü bir projedir. Bina, gri su sistemleri ve yağmur suyu hasatı sistemleri kullanarak su tüketimini minimize etmekte ve su kaynaklarını verimli bir şekilde kullanmaktadır. Sabancı Center, İstanbul. İstanbul'da bulunan Sabancı Center, su yönetimi ve tasarrufu konularında önemli bir örnektir. Bina, gri su sistemleri ve yağmur suyu hasadı sistemleri kullanarak su tüketimini optimize etmekte ve su kaynaklarının sürdürülebilir kullanımını desteklemektedir. Akıllı binalarda enerji tüketimi nasıl izlenir? A. Enerji verimliliği standartları. B. Enerji izleme sistemleri. C. Yenilenebilir enerji kaynakları. D. Manuel kontrol sistemleri. Doğru cevap B. Enerji izleme sistemleri. Akıllı binalarda enerji tüketimi sürekli olarak enerji izleme sistemleri aracılığıyla izlenir ve optimize edilir. Hangi teknoloji akıllı binalarda enerji verimliliğini artırır? A. Manuel havalandırma sistemleri. B. Geleneksel aydınlatma sistemleri. C. L E D aydınlatma sistemleri. D. Düşük hızlı internet. Doğru cevap C. L E D aydınlatma sistemleri. L E D aydınlatma, geleneksel aydınlatma sistemlerine göre daha az enerji tüketir ve daha uzun ömürlüdür.
Hangi yenilenebilir enerji kaynağı akıllı binalarda yaygın olarak kullanılır? A. Jeotermal enerji, B. Nükleer enerji, C. Güneş enerjisi, D. Hidroelektrik enerji. Doğru cevap C. Güneş enerjisi. Güneş enerjisi akıllı binalarda en yaygın olarak kullanılan yenilenebilir enerji kaynaklarından biridir. Hangi yeşil bina sertifikasyonu dünya çapında yaygın olarak kullanılır? A. I S O dokuz bin bir, B. BREEAM, C. O S A, D. LEED. Doğru cevap LEED. LEED, dünya çapında en yaygın olarak kullanılan yeşil bina sertifikasyon sistemidir.